Ali Usta, yarışçımız. <laughs> Görüşmek üzere. Memnun oldum. Önç, görüşürüz. Sarı civcivine selam. <laughs> Evet, motoru açtık, kapattık, içine baktık. Gayet iyiymiş. Elcik ısıtma taktık. Şimdi dönüş yolundayız arkadaşlar. Dönelim bakalım. Evet. Mesut abi hep sen soruyorsun, bir de ben sorayım. Abi radar var mı yolda?
Radar olabilir. Şu Bafra'ya geçtikten sonra var.
Şeyde var. Yok yok. Engiz'i geçince var bence de.
Yine var mı gene?
Değil mi? O zaman o zaman gıdı gıdı zaten.
Engizi geçiyorsun ya. Orada var. Karaköy'e gelmeden. Hem de burayı giderken
A mod, B mod.
Ya da yüz doksanın altına düştü.
<laughs> Haydi bismillah. Gaz buradan koparsa kulakların çınlar. <laughs> Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar yola çıktık. Gidiyoruz. Motora elcik ısıtma yaptık. Buraya da zavozinkosunu taktık. Açınca eller ısınacak. Ali Usta halletti iki dakikada. Gidelim bakalım. Ya bismillah. Evet.
Ön camı yukarıya aldım. Şimdi ön camı yukarıya alınca boğazımda rüzgar patlamıyor. Kafamda patlıyor rüzgar. Kaskın ön camında falan patlıyor. Biraz daha iyi oldu her şey. Yani daha rahatız şu an giderken. Hiç yoktansa boğazımdan böyle bir rüzgar alıyordum. O rüzgar rahatsız ediyordu beni, bu boynuma vuran rüzgar. Şimdi iyiyiz. Cam yükselince bu orijinal cam bir nebze iyi oldu. Rahatız şu an. Her şey yolunda. Gidelim bakalım. Motorda titreşim hiç yok. Yani alt devirlerdeyim şu an ama altı bin devire falan gelince de rodajda olduğumuz için mod da Burhanettin modu. Alt devirleri de rahat, güzel. Polis amca oradaydı. Göremedik. Müzik çalıyor. Şuradan bakalım şeye ulaşabilirsek radyo açmayı deneyeceğim ama radyoya ulaşamadım. Heh, buldum. Intercom. Intercom aktif. Sesini yüks-, sesini yükselttik. Evet, şuradan da radyoya geçelim. Müzik Sterling F M.
Evet, F M aktif. Evet. Radyo dinleye dinleye gidelim. Evet arkadaşlar. Kapıyorum şimdilik. Hep böyle düz gideceğim. Bayağı bir. Hızım radar hızını geçmemek suretiyle altmış, yetmiş, seksen, doksan o aralar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Daha güzel, daha ayrıntılı videolarda görüşürüz. Şimdilik bu kadar. Yani motorun tüm hissiyatlığı çok güzel. Hoşça kalın. Hoşça kalın.